Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine klasik bir çok kriterli arama işlemi yapacağım. İndis kaçıncı temelinde index match kullanarak. Bakınız burada bir tablo var. İşte mağaza türünü seçebilirim, ürün türünü seçebilirim, sevk adetini verebilirim, küçük büyük şeklinde maliyet kullanabilirim arkadaşlar. Farklı şekilde düzenleyebilirsiniz. Daha da çok ekleyebilirim bundan, tedarikçi kodu vesaire ve onun da istenilen ürün ne olduğunu da bulabilirim. Örneğin Ankara yazarsam, beş, on yazarsam ondan sonra olmadığında da isterseniz bir eğer hataya alırız. E, olmadı deriz. E, çünkü böyle bir şey de olmayacaktır. Gerçi yok dedi ama yok da da bulunamadı diyebiliriz. Nasıl yapabiliyoruz? E, hemen yazalım beraber şurada. Eşittir indis biliyorsunuz verileri getiriyoruz klasik. Neyi getireceğiz? Ürün adı alanını getireceğiz. Dinamik alanlar için tablo tanımlarına bakınız. Kaçıncının özel bir kullanımı var. Kaçıncı şu şurada gibisinden ama burada bakın birli e, bir kullanımı, yani kriterlere uyanların e, elemanların seçilmesi bir sıfır, birlerin gelmesi anlamında. E, mağaza türü neyse burada hangi alanda ise onu belirteceğiz ve kriterimizi oradan koyacağız. Eşittir bu olacak diyelim. Ondan sonra çarpı V anlamında artı derseniz veya anlamında kriter eklenecek. Tekrar devam ediyoruz. Efendim sevk adedi, paket türü, adet türü neyse eşittir. E, buradakine eşit olacak. Daha tekrar bir parantez. Efendim maliyeti de bu alandaki küçük eşit vesaire oradakinden olacak. E, küçük deyip buradakinden e, yaptık. E, ve devam ediyoruz. E, kaçıncının sıfırı ve parantezler kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi e, tamam. E, nasıl bir hata yapmışız? Hemen birlikte e, bakalım arkadaşlar. E, biri yazdık. Ha, özür dilerim, şeyi açmamışım. Parantezi hemen onu koyayım. Hiç problem değil. Hata yazalım ki hatalar bulalım. Demek ki beş yazınca beş geliyor. O gelince bu geliyor. Eğer hata kontrolü yapmak isterseniz de eğer hata başına, eğer hata if error, e, yoksa da olur. Başka bir şey de olur. E, bulunamadı. Ondan sonra adı şeklinde bir ifade olabilir. Tabii geldik buraya. E, bir şey yazdık. O zaman da bulunamadı dedi arkadaşlar.